Gelişen çağın teknoloji kanalı olan TeknoSert YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu çamaşır makinesinde geçirmiş olduğum arıza ve çözümü. Çamaşır makinesinde herhangi bir programda çalıştırırken suyu aldığını, yaklaşık bir 10 saniye 15 saniye içerisinde bir su aldığını, bir 30 saniyede döndüğünü, ortalama yani 1 dakikalık bir çalışma gerçekleştirdiğini ve makinenin kestiğini, yani bir sonraki su alma işlemini geçmeyip makinenin durduğunu fark ettim. Diğer modları da denedim. Aynı şekilde çalıştığını, yani suyu alıyor, bir tur veya 2-3 tur dönüyor, duruyor. Sadece sıkma ve boşaltmanın çalıştığını gördüm. Ama diğer tüm modlarda E02 hatasını verdiğini, İnternette ise bu E02 hatasının ise çamaşır makinesinin su gider hortumunun tıkalı olabileceğinden veya özür dilerim, su gelen hortumun tıkalı olabileceğinden veya gider hortumundan kaynaklanan bir problemden olabileceğinden veya dönme tamburundan kaynaklanan bir problem olacağından, en son hani arızalar gitgide büyüyor ya da kartla ilgili bir arıza olabileceğinden diye devam ediyor. Ama genel itibariyle yani E02 hatası su giriş hortumu veya içindeki filtrenin temizliği hakkında. Hatta bunun için gerekirse şeyi dahi çağırmamayı, videolarda geçiyor, servis çağırmamamız gerektiğini yazıyor. Ve çamaşır makinesi gelen su hortumunu arkada söktüm. Suda herhangi bir problem var mı acaba, basınç mı yok diye. Hatta kovayı bile doldurdum, boş kovayı. Çok basınçlı bir şekilde geliyor. Filtreyi kontrol ettim. Filtrede herhangi bir pislik olmadığını gördüm. Hatta şu üst kapağını da söktüm. Hani servisi aramadan net bir şey göreyim. Hatta içerideki bu yani deterjan bölümüne gelen kısımlara dair bir hortumları bir açtım. Bir temizledim, bir sıkıntı var mı diye. Yok. Yani düşünüyorum. Kartta bir arıza olsa karttakiler hepsi error verir. Yani bu modlarda hiçbir şekilde göstermez. Hatta şey bile net çalıştığı için, yani sıkma programında çalıştığı için motorda bir arıza olabileceğini düşünmüyorum. Motorun kömürü bitmiş veya bir sıkıntı olabileceğini de düşünmedim. Ama dedim bir yerde bir sıkıntı var. Bu sefer şeyi aradım. Yani servisi aradım. Yani çamaşır makinesinde E02 hatası var. Hani çözüm bulamıyorum. Ben de bir elektrik teknisyeniyim. Hatta size aramadan önce kesinlikle bir kontrol sağladım. Su gider hortumunun temiz olduğunu, basınçlı olduğunu, özür dilerim. Su gelen hortumun temiz ve basınçlı olduğunu, filtrenin temiz olduğunu, gider hortumunun ise herhangi bir yerde tıkanıklık veya bir sıkıntı olmadığını, gideri rahat sağladığını, bunları beyanda bulundum. Ondan sonra dediler ki işte makinenin kodunu falan verdiler. Kart değişimi sağlayalım. Yani ben hala bir ihtimal vermedim ama tamam dedim.
Sonra birkaç gün sonra çamaşır makinesi servis teknisyeni geldi. Hover'ın Bursa'da bakan teknik servisi çamaşır makinesi hemen bir kontrolünü sağladı. Gerçekten bir su alıyor 10-15 saniye, makine 1-2 dakika dönüyor, duruyor. Sonra kartının yanlış kart geldiğini, bunun için birkaç gün beklediğimi ama baktı ki sorunun su alan valfin, selenoid valfin arızasından kaynaklandığından fark etti. Ve selenoid valfi değiştirdi, sorun düzeldi. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yani bazı sorunlar evet çok kolay, hatta servisi bile aradığınızda böyle bir sorun olmaz. Hatta biz gelmemize gerek yok, siz bile kolaylıkla halledebileceğiniz demesine rağmen bazı sorunlar yine de parçanın değişiminin sağlanması gerekiyor. Evet, garanti kapsamında olduğu için şansa değiştirebildim. Hover'ın en azından o yönden 3 yıl garanti verdiği için tam 3. yıl garantisini de sağlayabildim. Yani arkada su gelen gider hortum selenoid valfin ya kısa devreden ya da herhangi bir problemden arızalandı suyu tuttuğunu, makineye izin vermediğini, makinenin doğal olarak da bunu hata olarak yansıttığını, evet sorunun karttan olabileceğini düşünerek ufak bir sorunu halletmemiz iyi oldu. Ben de bu konuda bilgilendirmek için sağladım. Yani E02 hatası internette var olan bilgilendirme doğrultusunda söyleyip bende gerçek çıkan arızayı değerlendirdiğimde internette var olan hatalarda su giriş hortumunun basıncın yetersiz olması, su giriş filtresinin kirli olmasından, gider hortumunun hani yüksekliği iyi ayarlanamamış veya gider hortumunun yanlış bağlantısından kartlan bir arıza olabilir, motorun kömürü bitmiş olabilir. Yani gitgide arıza çıkıyor. Ama bendeki çıkan gerçek arıza herkesin de başına gelebilir. Su giriş valfinin arızasından, selenoid valfinin arızasından, artık kısa devresinden veya içerisinde bir suyla ilgili bir sıkıntıdan dolayı valf değişikliği sağlandı ve makine düzeldi. Ben de bu yüzden size paylaşmak istedim. Yani böyle bir durumlarda kesinlikle kendiniz işlem yapmayın. Mümkün olduğu kadar yetkili servise işleme geçin. Bunu da paylaşmak istedim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.